Değerli izleyenler, herkesin merak ettiği bir gelişme oldu Almanya'da. Almanya'da yaşayan arkadaşlara ilişkin biraz bilgi vermek istiyorum. Almanya'da iltica süresi kolaylaştırılıyor. Bu konuda toplantılar yapıldı ve Almanya'da Federal Meclis iltica süresini hızlandıran ve başvurusu reddedilmiş kişilere belli koşullarda oturum hakkı imkanı tanıyan iki ayrı yasa tasarısını kabul etti. Bu burada yaşayanlar için oldukça önemli bir gelişme değerli izleyenler. Almanya'da iltica prosedürlerini hızlandıracak yasa tasarısı iktidardaki Sosyal Demokrat Parti yani SPD, Yeşiller ve Hür Demokrat Parti'den oluşan koalisyon oylarıyla meclisten resmen geçti. Bu önemli bir gelişme ve tasarı iltica sürecinin azami 6 ayda tamamlanmasını öngörüyor. Ancak geçerli sebepler olduğu takdirde bu sürenin 18 aya kadar uzatılmasına imkan tanınacak. Yasa tasarısının en dikkat çekici maddelerden biri Federal Göç ve Mülteciler Dairesi tarafından gerçekleştirilen düzenli inceleme olarak adlandırılan uygulamanın kaldırılması oldu. Bu birçok ilticacı konusunda sorun teşkil ediyordu değerli izleyenler. Mevcut düzenlemede iltica statüsüne uygunluğun kabulü ve mülteci statüsünün verilmesi işlemlerinde iptal ya da geri alma için herhangi bir sebep olup olmadığı belli bir süre sonra yeniden inceleniyor mevcut durumda. Tasarı eğer yasallaşırsa, ki bunun yasallaşması için de eyaletlerdeki meclislerden de onay alması gerekiyor. İnceleme sadece gerektiği takdirde yapılacak bu yasaya göre. Ayrıca iltica prosedürlerinde yer alan görüşmeler istisnai durumlarda telefonla da yapılabilecek değerli izleyenler. Oturum hakkı Federal Meclis iltica başvurusu reddedilmiş. Ancak çeşitli sebeplerden dolayı ülkelerine geri gönderilemedikleri için musamaha gösterilen statüsündeki kişilere oturum hakkı yolunu açacak yasa tasarısını da kabul etti bununla birlikte. Kabul edilen tasarı Almanya'da yasal güvencesi olmadan yaşayan ancak ülkeye entegre olabilen yabancılara oturum hakkı verilmesine imkan tanıyor. Tasarıya göre 31 Ekim 2022'ye kadar en az 5 yıl Almanya'da yaşamış biri eğer bu dönem içerisinde herhangi bir suç işlememiş ise bu kişiye uzun süreli oturum koşullarını yerine getirebilmesi için 18 ay bir süre verilecek. Söz konusu şartlar arasında Almanca bilgisi ve maddi olarak kendi yaşamını sürdürebilme gibi koşullar bulunuyor. Talep edilen koşulları 18 ay sonunda yerine getiremeyenler, daha önce sizin eğer bir Duldung'unuz varsa, geçici bir oturumunuz varsa 3 aylık 6 aylık, siz o statüye tekrar geri kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Suçluların yanı sıra sınır dışı edilme endişesiyle kimliğini gizleyenler de bu yasadan faydalanamayacak diyelim. Hükümet tasarıdan etkilenecek kişi sayısının 136 bin civarında olduğunu belirtiyor. Fakat bu konuda çıktıktan sonra dünden beri yazan, çizen, soran birçok arkadaş var. Ama en detaylı şekilde bunlar, bu yasa daha doğrusu meclisten geçti ama eyalet meclislerinden de bunun onaylanması gerekiyor, kanunlaşması için. Dolayısıyla eyalet meclislerinin büyük bir kısmı da buna karşı ne yazık ki. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek ama şimdiden bu konuyla alakalı ciddi anlamda bilgisi olan ve gerçekten de insanları oyalamadan bu işlemleri yapabilecek avukatlara ihtiyaç var ki Almanya'da o sıkıntıdır, onu söyleyeyim ben. Benim de takipçilerim bana sürekli arayıp işte bir avukat bize lazım, bize oturum için başvurabilecek, işlemlerimizi yapabilecek avukat lazım diye. İnanın bana açık ve net olarak söylüyorum. Benim şu anda Almanya'da öyle net olarak önerebileceğim bir avukat da yok. Çok tanıdık avukat var ama birçoğunun branşı iltica ya da oturum olmamasına rağmen, başka branşlar olmasına rağmen sadece insanlara umut olsun diye önce para alıyorlar. Daha sonra da belki de arada haftalar geçiyor, aylar geçiyor. Bir geri dönüş bile yapma zahmetinde bulunmuyor. O yüzden bu yayınımı izleyecek olan avukatlar arkadaşlara da bir şeyler söyleyeyim, bir ricam var. Yani size yönlendirmek istiyoruz. Ben şahsen size belki de yüzlerce insanı yönlendirebilirim. Bana çok insan bu konuda soruyor. Ama inanın bana böyle bu meselelerle tam olarak ilgilenen, insanların sorunlarını çözme noktasında ve geri dönüş bilhassa sağlayabilen avukat bulmak mesele. O yüzden bana bu konuda eğer WhatsApp üzeri ya da Instagram ya da diğer sosyal medya araçlarımda ya da videonun altında ulaşmak isteyen avukat arkadaşlar varsa lütfen bana ulaşsınlar. Çünkü onlara yönlendireceğim gerçekten de çok sayıda insan var. Herkese selamlar.